Merhaba değerli izleyicilerim. Bu akşam da sizlere yine Kasas Suresinin 56. ayetini alacağız. Onunla ilgili konuşmaları yapacağız. Şimdi bir görüş var. Falan şeyh falan kişiyi hidayete getirdi. Şimdi bu işleniyor. Çok eskiden beri var bu. Bu eskiden beri var olduğu için Kur'an'da yer alıyor. Yani ta eskiden geliyor. 1400, 1500 belki daha eski peygamberler döneminden gelen bir boyutu da olabilir bunun. Yani bir kişinin bir kişiyi hidayete getirmesi. Bu olamaz diyor Allah-u Teala. Şimdi bizim alacağımız ayet bunu söyleyecek. Ancak hidayet nedir bunu ben size anlatmam lazım. Yani bu kavramı geniş bir kavram ama ben bunu kısaca size bir özetini yapmam gerekiyor. Hidayet iki türlü olur. Birisi bilgilendirerek olur. Birisi de şok hidayet olur. O da yine aslında bilgilendirmeyle olur. Yani birisi yavaş yavaş olabilir. Birisi ani şok olarak, ani değişim ile olur hidayet. Yani ne demek hidayet? Allah'ın yoluna girmek, doğru yola girmek, aydınlık yoluna girmek. Aydınlık, aydınlığa kavuşmak. Şimdi bunlara örnek vereyim size. Yani şok hidayet, ani dönüş mesela bir örnek vereyim size. Hazreti Ömer, Hazreti Muhammed'i öldürmeye gider.
Yolda giderken bir adama rastlar. Nereye gidiyorsun ya Ömer? İşte Hazreti Muhammed'i öldüreceğim. Niçin? İşte bu Müslümanlığı yaydığı için falan falan. Der ona ki senin damadın, senin kız kardeşin Müslüman olmuş. Sen ne diyorsun sen? Hazreti Ömer yolunu değiştirir, kız kardeşine uğrar. Kız kardeşini biraz tartaklar. Der ki eniştesine, getir bakayım. Ne var, ne okuyorsunuz? Eniştesi de getirir. Hazreti Ömer yazılmış kağıtları, ayetleri yeni gelmiş yazılmış kağıtları alır. Orada Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka illa tezkireten limen yahşa der ayetler. Okur Hazreti Ömer. Şak diye Hazreti Ömer iman eder. Beni Hazreti Muhammed'e getirin der. Götürürler. Orada kelime-i şehadet getirir. Müslüman. İşte bu şok dönüştür. Ama bu da bilgiyle oldu. Yani Taha suresinde diyor ki o okuduğum ayette, onun manasını vereyim size. Biz bu kitabı, ayetleri sana eşkıya olasın diye indirmedik. Bedbaht olasın diye indirmedik. Bu Kur'an'ı sana bedbaht olasın diye indirmedik. İlla tezkireten limen yahşa. Saygı duyanlara bir öğüt olarak indirdik dedi Allah. Taha suresi ilk inmiş ayetlerinden. Bunun üzerine bunu okuyunca Hazreti Ömer hemen gider iman eder. İşte biz buna şok hidayet diyoruz. Şok dönüş. Yani kalp durmuş, müşrik adam, kafir adam kalbi durmuş. Hemen ona bir pompaladık, kalp çalışmaya başladı. Ha işte bu. Buna şok hidayet diyoruz. Diyorum. Ha bir de adam mesela İngiltere'de bir İskoçyalı bir adam Müslüman olmuş. Ben orada camide namaz kılıyorum, baktım geliyor Cuma'ya.
Siz kimsiniz dedim. Ben dedi İskoç'um. Sen Müslüman mı oldun? Evet, Müslüman oldum. Ha, nasıl Müslüman oldun? Ben dedi gittim Londra'ya, oryantalist olmak istedim. Bana demişler ki sen oryantalist olamazsın. Ben bu sefer tuttum mukayeseli dinler bölümüne girdim diyor. Londra Üniversitesi'nin. Mukayeseli dinler okudum diyor. O aradan okurken Hristiyanlığı okuyorum, Budizm okuyorum, Yahudiliği okuyorum, şunu okuyorum, Müslümanlığı okuyorum. Okurken fark ettim, Müslüman oldum. Bu mukayeseli okuyor, tahsil yapıyor. Ondan sonra oluyor. Bu yavaş yavaş olan bir hidayet. Yani gene Kur'an getiriyor onu hidayete ama yani bir aradan bir mukayeseli eğitim yaparak, onu sormadım ona yani 4 yıl okudun üniversitede hangi yıl Müslüman oldun diye sormadım ona. Yani gerçekten sormadım. Çok ilginç bir şey. Efendim, velhasılı kelam okuyarak, bilgilenerek, yavaş yavaş mukayese ederek o da hidayete gelmiş, Hazreti Ömer de hidayete gelmiş. Şimdi demek ki bir şok hidayet var, bir yavaş yavaş efendim hidayete gelme var. Hidayet neydi? Doğru yoldu, aydınlıktır. İlahi yol, sırat-ı müstakime, tevhid inancına gelme olayı bu. Yani hidayet dediğimiz bu. Şimdi dediler ya, diyorlar ya hala, işte benim şeyhim falancıyı hidayete getirdi diyorlar ya, kendi şeyhini üstün göstermek için işte bak benim şeyhimle irtibat kuran adam hidayete geliyor diyorlar. İşte bu ayet, aldığım ayet buna cevap veriyor. Başka bir ayete de gideceğiz. Oraya da bakacağız. Şimdi bakın ne diyor burada. Hazreti Peygamber kendisini büyüten amcasının Müslüman olmasını istiyor. Amcası Müslüman olmadı. Efendim, Mekke'nin kadınları ne der ben Müslüman olsam diyerek Müslüman olmadı. Ama Hazreti Peygamber onun Müslüman olmasını çok istiyor. Çünkü kendisini büyüttü. Amcasını seviyor. Efendim. İşte bunun üzerine bu ayet geldi. Şimdi okuyacağım ayet geldi. İnneke la tehdi men ahbebte. Sen sevdiğin kişiyi hidayete getiremezsin.
Bak peygambere diyor bunu, dikkat edin. Sen istediğin, sevdiğin kişiyi hidayete getiremezsin. وَلَاكِنَّ اللّٰهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Lakin Allah dileyeni hidayete getirir. Yani gönlünde bir değişim olan, gönülden isteyeni Allahu Teala hidayete getirir. Allah zorla kimseyi hidayete getirmez. Zorla yok bu iş. Dileyeni, işte men yeşâ'ya burada yanlış mana veriliyor. Dilediğini hidayete getirir diyorlar. Çok yanlış. Yani olacak iş değil. Yani dilediğini hidayete getiriyor Allah, dilediğini yoldan çıkarıyor, hidayete getirmiyor. Böyle bir dünya olabilir mi? Bunu Allah'a nasıl veriyorsun sen? Men yeşâ'nın faili insandır, mendir. Oradaki zamir mene gidiyor. Dileyeni hidayete erdirir Allah. Kul dileyecek, Allah hidayete getirecek. Ve huve a'lemu bil muhtedin. Allah hidayete gelecek olanı en iyi bilendir. Evet. En iyi o bilir. Şimdi bu ayeti kerimeyi hani iniş sebebini söyledik ya, böyle rivayet ediliyor. Hazreti Peygamber'in amcasının hidayete gelmesini istiyor, tevhid inancına gelmesini istiyor falan. Çok istediği için Allahu Teala bu ayeti gönderdi. Sen istediğini hidayete getiremezsin. Peki şimdi peygamber hidayete getiremiyor da senin şeyhin nasıl getiriyor? Bunu bana söyleyebilir misin? Bunu nasıl söylersiniz yani? Lakin dileyeni ben hidayete getiririm. Sen dileyeni, kalbini nereden bileceksin ki ya Muhammed hidayete getiresin? Öyle bir gücün yok ki senin. Sen gönül operasyonu yapamazsın. Gönül operasyonunu ben yaparım. Sen anlatırsın, tebliğ edersin. Yani şöyle söyleyeyim size. Hasta ameliyatta tahtasına, masasına yatmadan evvel onu bir türlü yerden geçirirler. Narkozunu yaparlar, şunu yaparlar, kan tahlili yaparlar, hazırlarlar, getirirler masaya. Doktor gelir bıçağı vurur. İşte ya Muhammed, sen hazırlayacaksın insanları, tebliğ edeceksin, bilgiler vereceksin, öğreteceksin.
Ondan sonra gönül operasyonunu ben yaparım. Ama gönül operasyonunu yapmam için onun dilemesi lazım. Kişinin dilemesi lazım. Bakın bu çok ciddi bir konu. İnsanoğlu peygamber bile olsa karşısındaki insanın kalbinde neyi geçtiğini bilemez ki. Ne bilecek? Allah'tan başkası bilemez. Yani kulunun kalbini Allah bilir. Orada nasıl bir değişim var? Orada nasıl bir dilek var? O dileğe göre Allahu Teala ona takdir edecek. Hidayet ise hidayet. O bilir. Hidayete gelecek olanı o bilir. Biz bilemeyiz. Biz insanların kalbini bilemeyiz. Onun için bu konu çok önemli bir konu. Çünkü bazı şeyhlere tanrılık payesi veriyorlar. O şeyhler efendim propaganda yapıyorlar, hidayete getiriyor. Efendim ben ne yapıyor filan diye. Ha, bilgilendirme ayrı. Biraz evvel söyledim. Şimdi bunun bir ispatını yapalım. Nerede? Hac suresinde 16. ayet olması lazım. Evet. 16. ayet. وَكَذَٰلِكَ اَنْزَلْنَاهُ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ. İşte böyle biz Kur'an'ı apaçık ayetler halinde indirdik. Ve ennallâhe, Yüce Allah, yehdi, hidayete erdirir. Men yurid, isteyeni. Bak burada da söyledi. İsteyeni hidayete erdiririm ben diyor Allah. Kulum istemedikçe ben zorla yapmam. Zorla olmaz. Özgürlük var. Kuluma özgürlük vermişim. İster doğru yolu seçer, ister yanlış yolu seçer. Seçme ona aittir. Şimdi burada bakın ne dedi? Allah isteyeni doğru yola iletir. Kul isteyecek, Allah yapacak. Olay bu. Şimdi başka bir ayette Bakara suresi 272 olması lazım. Evet. Doğru. 272. Ey peygamber, insanları hidayete getirme senin görevin değil. Leyse aleyke hudahum. Onların hidayeti sana düşmez. Yani senin görevin değil. Velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Lakin Allah dileyeni hidayete erdirir. Bak burada da aynısı var.
Burada da aynısı. Demek ki hidayet Allah'a aittir. Fakat hidayetin gelebilmesi için kulun gönlünde bir istek, bir dilek oluşması lazım. O dileğe ve o isteğe göre Allah hidayeti veriyor. Şimdi bakın ayeti açık net olarak okudum. Manasını verdik. Senin görevin değil, insanların gönlüne operasyon yapamazsın. O operasyonu ben yapacağım, sen onları hazırlayacaksın. Senin bilginle onların gönlünde bir istek uyandırmandır senin görevin, diyor hidayet. Şimdi bakın başka bir ayette ne diyor? En'am suresinde diyor ki, şimdi Peygamberimiz insanlar doğru yola gelmiyorlar diye üzülüyor. Kendisine hakaret ediyorlar, üzülüyor. Allahu Teala diyor ona ki bak senden evvelki peygamberlere de hakaret ettiler. Onlar sabır yaptılar. Sen de sabır yap. Ama eğer, şimdi bu ayeti alıyorum. Ve inkâne kebura aleyke iraluhum. İnsanların senden yüz çevirmeleri sana ağır geliyorsa, ya Muhammed, ağır geliyorsa, fe in istata'te, gücün yeterse, en tebtegiye nefekan fil ard. Yerin dibine bir tünel kaz. Tünel, tünel. Yerin dibine bir tünel kaz. Ev süllemen fis semai. Veya göğe bir merdiven daya. Fete'tiyehum bi aye. Sen onlara bir ayet getir. Bir mucize getir. Bir ayet getir onlara yani. Mucize olabilir. Efendim getir onlara. Yerin dibine bir tünel veya göğe bir merdiven daya. Oradan bir mucize al gel. Bir ayet al gel. Velev şa'allahu. Ben dileseydim, Allah dileseydi, lecema'ahum alel huda. Hidayet üzerine onları toplardım. Benim gücüm buna yeter. Dünyada bir tane kafir bırakmam. Hepsini hidayet üzerine toplarım ben dilesem. Felâ tekûnenne minel cahilin. Ya Muhammed cahillerden olma. Cahillerden olma. Baba bak peygamber ne diyor bunu?
Yani gücün yeterse yap bakalım. Tünel kaz, göğe merdiven daya, bir ayet getir, bir mucize getir, bir şey getir de inansınlar sana. Ya ben istesem, ben dilesem bütün insanları hidayet üzerine toplarım ya. Benim gücüm buna yeter. Sen niye böyle cahillik ediyorsun, üzülüyorsun? Bırak. İnanmıyorsa inanmaz. Sabredeceksin. Bu iş sabır işidir. Peygamberlik işi sabır işidir. Kolay mı? Benim kullarım beni inkar ediyorlar. Ya bu kadar özgürlük vermişim ben onlara. Sen onları hemen tutup Müslümanlığa, hidayet üzere getiremezsin ki. Aynı şeyi Yüce Allah bakın nerede ne buyuruyor? Velev şâ'a rabbuke, eğer Rabbin dileseydi ya Muhammed, le âmene men fil arlı kulluhum cemî'a. Yeryüzünde bütün insanlar iman ederdi. Küllühum cemia. Tamamı. Ben dilesem bunu yaparım. Efe ente tukrihun nâse. Sen insanları zorluyor musun? Hatta yekûnû müminin, iman etsinler diye sen insanları zorluyor musun? Bakın, zorlama yoktur. İmanda, dinde özgürlük vardır. Kabul eder eder, etmez etmez. Sana düşen onu anlatmak, bilgilendirmek, o çok önemli. Onun için zaten Allah peygamber gönderiyor, vahiy gönderiyor filan, eğitim yapıyor, bilgilendirmeye çalışıyor Allahu Teala ki onların gönlünde bir istek oluşsun, o isteği ben değerlendireyim, onları doğru yola getireyim. Bu gayret olacak. Ama ben istesem hepsini iman ettiririm. Ben zorlamıyorum da sen niye zorluyorsun ya Muhammed? Böyle bir şey olabilir mi ya? Benim özgürlük verdiğim yerde senin zorlaman nasıl olur? Anlıyorsunuz değil mi? Muhteşem. Yani demek ki hidayet dediğimiz zaman kulun kendi seçimi, kendi isteği rol oynuyor. Yani seçenek özgürlüğü var. Allah bize vermiş. Seçeceğiz. Akıl vermiş. Seçmekte aklı kullanacağız. Vahiy gönderdi. Vahiy bilgisiyle neyi nasıl seçeceğimizi bize anlatıyor. Ha, sen seçmedin, seçmedin, seçmedin. Cezasını görürsün. Özgürlüğün olmadığı yerde ceza yoktur.
Özgürlüğün olmadığı yerde ahlak yoktur. Özgürlüğün olmadığı yerde iman yoktur. Çünkü zoraki iman iman değildir. Zoraki inkar inkar değildir. Zoraki ahlak ahlak değildir. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim'in nasıl bir özgürlük verdiğini ve hidayetin kimin yaptığını meseleyi anladınız mı? Yani ben size şimdi bir dantel ördüm. Ayetleri bir araya getirdim. Şimdi bakın Kehf suresinin 29. ayetine gidelim. Kehf suresinin 29. ayetine bakın ne diyor? Ve kulil hakku min rabbikum. De onlara ya Muhammed, hak Rabbinizden geldi. Yani ben onlara hakkı anlattım. Kur'an'ı gönderdim. Bilgilendirme yaptım. Femen şâ'e felyu'min. Dileyen inanır. Ve men şâ'e felyekfur. Dileyen inkar eder. Bitti. Ben bilgilendirdim. Bilginin olduğu yerde insana seçenek vereceksin. İster inkar eder, ister iman eder diyor Allah-u Teala. Şu özgürlüğü görüyor musunuz? Şu inançta, imanda özgürlüğü görüyor musunuz? İşte iman bu özgürlüğün oğludur, çocuğudur. Allah kendisini bile inkar etmek veya kabul etme konusunda insanı özgür bırakıyor. Muhteşem. Şimdi bu konuyu Kasas suresinin 56. ayetinden almamızın sebebi budur. Yani insan, ha bu benim şeyhim falancıyı hidayete getirdi. Yok öyle bir dünya. Bilgilendirme yaparız. Hidayeti Allah yapar. Gönül operasyonunu Allah yapar. Bu bilgilendirmeyi yapmak için size Kasas suresinin 56. ayetini ele aldım. Ben sizlere selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.